Peki şu anda bu televizyondaki etik ve ahlak, yani ahlaki sohbet içerisinde benim bu elimde helyumla böyle bekliyor olmam <laughs> birazdan.
Bu çok doğru bir şey.
Evet, kimden başlayalım arkadaşlar?
Ya
Davut Güloğlu'ndan başlayalım. Buyurun. Davut Güloğlu'ndan. Davutçum, hangi şarkıyı söylemek istersin bize?
çek, çek bir ince.
Katula katula.
Ha.
Ver bakalım, ince mi istersin kalın mı?
Hangisi?
Kalın ver, kalın, o anlaşıldı.
Ya ya.
Onun gülüşünden belli oldu.
Aa.
Ver bakalım kalın. Çek abi, katıla katılayı söyleyeceğiz. Çek, iyice çek. Evet.
Allah. Bu sözünü Allah.
Abi sen de konuş konuş.
Sen, sen ne yapıyorsun ya?
Bak ses kalınlaşınca konuşma da ağırlaşmaya başlıyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya. Ya.
Hocam sen bunu çekince bir soba borusu havası esiyor.
Zaten e, yani kalın bir ses.
Gel bakalım şekerim. Gel gel, yok öyle, yok öyle. Biz buradan sana bunu tattırmam. Ver ince ver. Çek bakalım. Caz söyleyeceğiz, söyle. Onu çıkartma.
Bir şey olmuyor ya. Bir şey olmuyor ya.
Caz söyleyeceğiz, caz.
Normal. Ne- Aa, hayret. Hala devam ediyor.
Çek çek çek.
<laughs>
Çek iyice, çek iyice. Çeksene şunu iyice.
Çek. Gel çekelim.
Hastayım, nezleyim. Kulaklarım tıkanıyor sabahtan beri.
Ya bir şey değil ki, hava ya, normal bir hava.
Çek şunları bir çek şunu. Gel buraya gel. Çek. Çek çek. Dudaklarım, ya, dudaklarım acıdı. Erol şunları alıştırıp gönderin ya. Helyum'a alıştırın kardeşim. Bir şey söyleyeyim. Erol'dan daha önce gelenler polemiğiyle geliyordu. Helyum'u biliyordu. Erol bu son gelen arkadaşlar vallahi istediğimiz gibi değil yani. Söyleyeyim. Evet. Gel. Çekelim şimdi.
Bak gıcık yaptı ya.
İnce. Ver inceden.
Ya az fazla versene.
Az tazikli versin diye bir şey.
Alıyorum.
<laughs>
Süleyman az tazikli vermeye çalışma. Bir nasıl olacak ben de merak ettim bir. Az tazik ver.
Yavaş yavaş alıştıra alıştıra.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin saçlar inceldi. Evet. Ver Süleyman ver. Çekmiyor abicim ver. Çek. Evet konuş.
Öyle böyle öyle.
Vazgeçtim. Evet gel Selin'cim. Kalın alacaksınız. Bak kendini biliyor. Örnek al. Örnek al. Bak kendini biliyor. Halkı biliyor. Durumu anladı, kavradı. Kalın ver. Bir dakika ağızlığı değiştireyim.
İnanılmaz böyle bir şey. Bir anda, bir taraftan da burnum akıyor habire. Program boyunca böyle. Bir, e, bu arada filmin aslında nerede? Ha. <laughs> Siz yer mi değiştirdiniz?
Ben Erol abiye doğru yaklaşıyorum.
Filmin, filmin on sekiz tane müzik arka arkaya olması mükemmel bir şey. Film boyunca mideniz guruldasa kimse duymuyor. Vallahi inanılmaz bir şey. Buyurun çekelim kalınlardan. Çekelim, evet.
Erol abi iyi mi böyle?
Oh! Yarasın. Ya. Ve sıra geldi Erol abimize.
Bana. Ö öksürtmez değil mi beni?
Efendim?
Öksürü, öksürüğüm var, öksürtmez değil mi? İyi gelir mi?
Ben şimdi burada, burada şimdi bir ikilemdeyim. Türk halkına veya stüdyodaki seyircimize soralım. Erol abiye bunu yaptıralım mı, yaptırmayalım? Hayır. Yaptırmayalım. Peki. Erol abi, insanlar seni bunu çekmeni istemiyorlar.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ ol, sağ olun. Teşekkürler ederim, sağ olun.
E, hürmette olacak o kadar tabii ki.
Evet.
Buyurun Kaya Bey. İnce
Äh, die, die hohe Stimme, die hohe.
kalın mı alıyor?
Kalın, evet.
Kalın istedi.
Duyuyor musun? Almanya'dan geldi, kalın istiyor.
Was hat er gesagt?
Bak.
Das aus Deutschland, das kannst du Stimme haben.
Bunları
Nimm dir ein Beispiel.
kalın ver abi. Kalın ver. Ha. Türkiye'yi çok seviyorum.
Türkiye'yi çok seviyorum.
Ne yapma abicim işte bu. Efendim? Ben almasam.
Ben almayayım.
Hanımefendi oralet dağıtmıyoruz burada böyle bir, böyle bir ben almasam, ben varsa bir küçük orta e, cappuccino rica etsem.
Ya beyaz döktüm.
Gel buraya. Abi ben niye bu burada kabalaşıyorum bu bölümde, niye? Bir şey, ruhum değişiyor bu bölümde benim vallahi. İçime bir şey giriyor bu bölümde ya. İkisinden de ver. Kalınlara, incelere istiyor. Ver bakalım bir. Hem sanatçı değil bir şey değil aman. Bunda deneyelim bakalım ne olacak. Bir şey olursa da nasıl olsa şey ya. Sanatçı olsa şimdi tepki olur. Halk, halktan olunca bir şey olmaz. Halk her şeye alışık. Kalınını da, kalınını da gördü, incesini. Al bakalım. Efendim?
İkisinden almayayım ben ya.
İkisinden almayayım. Hanımefendi anlamadınız, böyle bir tercih şansınız yani böyle bir böyle bir şansınız yok. Şu anda halk istiyor mu bunu?
Alamazsınız. Peki, peki buyurun. Buyurun. Bakalım hangisi bu?
Kalın bende, evet.
Kalın bana geldi. Konuşun bakalım.
Bir şey olmadı galiba. Yok bir şey yok.
İnce olmadı çünkü inciden vermedi. Benim ses niye böyle kaldı? Benim ses niye böyle kaldı? Sesim düzelsin. Aa evet. İnce ver. İnce ver. İnce çek. Çek. Konuş.
Seni çok seviyorum Beyaz.
Olmadı. İnce çek. İnce ver. İnce çek. İnce çek. İyice çek. İyice çek. Çek şunu. Olmadı. Erol abinin bakışları görüyordum. Böyle bakıyor. Erol abi.
Merak ediyorum.
Orada bir şey oluyor diye. Evet, bir helyum maceramızın daha çekmek ister misin? Boşa gidecek ha. Helyum, helyumu koyacak yer buldum. Helyum işimiz bitmiştir. Trak. <laughs> Burada seni ben hafta otur buradan. Trak diye buradan bitiriyor işi. Evet. Şimdi.